İki büyük borcumuz var ülkemiz ve vatanımız için. Ölmek kadar yaşamak da borcumuz. Nitekim Tevfik Fikret'in dediği gibi, vatan senden hayat umar. Sen yaşarsan o canlanır. Vatan için ölmek de var, fakat borcun yaşamaktır. Bu aziz millet yeri geldiğinde ülkesi için, vatanı için, bayrağı için gözü kırpmadan canını verdiği gibi, ama normal zamanlarda, sulh barış zamanlarında da bu ülkesi için, vatanı için, bayrağı için yaşamasını bilmeli ve bu yaşamayı borç telakki etmelidir. Daha fazla sözü uzatıp sabrınızı zorlamamak için sözümün sonunda bundan tam 80 yıl önce, 29 Ekim 1933 yılında, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun 10. yılında Büyük Atatürk'ün bizzat kendi ifadesiyle, o 10. yıl nutkundaki ifadeleriyle sözümü noktalamak istiyorum. Türk milleti, ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, daha büyük saadetlerle, refah ve huzur içinde kutlamanı temenni ediyorum, kutlamanı diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.